Peki Allah bildiği bir soruyu tekrar kullarına niye soruyor? Bu cevabı da zaten biliyor. Bu bir sözleşme. Kalu bela, yani dediler o ezel aleminde ve kulları da bela, evet dedi noktası misal aleminde, ezel aleminde şu sözleşmenin karşılığı. Sizi psikolojik olarak, bedensel olarak, ruhsal olarak zaten ben oku emrinin bütün tecellilerini yaşamaya, almaya ve idrak etmeye hazırlayıp bu dünyaya gönderdim demek. Ahitleşme bu. Yoksa Cenab-ı Hak Teala bildiği bir soruyu niye sorsun? Cevabı da biliyor çünkü. Dikkat edin. Bela, evet sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim eğiticimizsin. Dedik. O soruya bela dedik. Arifler diyor ki evet anlamına gelir ama gel bir de diyor bunu Yunus Türkçeden düşünelim. Bela, imtihandaki bütün musibetlere, başına geleceklere de evet demendir. Çünkü bast hali, ferahlık hali bize adı üstünde bir ferahlık vermek, soluk aldırmak için yine Allah'tan olan haldir. Ama kabz hali, deruni hüzün hali bize bu varlık halinde, aleminde düzeltiyorum, bu varlık aleminde sadece fani olduğumuzu hatırlatmaz. Bakinin olduğumuzu hatırlatır. Biz bize bile ait değiliz. Sen var mısın ki Allah'a gökyüzünde arıyorsun? O zaman kalu hiç olacağım bela, evet ben bir hiçim demektir. Bunu bu şekilde de tevil edebiliriz. Peki hiç olacağım ne demek? Beka, baki olana seyahat ettiğimde hep Allah'ta olacağım. Hep Allah'ta olan ölümsüz olur. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Yunus bu sözü boşa söylemedi değil mi? Niye söyledi? Bu sırrı biliyordu.
Şimdi Elest bezmi veya misak denir. Bu sözleşmenin geçtiği yere. Bu diyaloğun geçtiği yere. Değil mi? Elest bezmi, misak alemi vesaire, kalu bela, yani sözümüzün verdiğimiz yer. Bakın dikkat edin. Şimdi e, Merve de Arapça çalıştığı için şimdi Arapçanın ne kadar zengin bir dil olduğunu bilir. Bir kelimenin on on beş anlamı yok. Yani oldukça yoğun bir anlamı var. Derin, çok çok derin anlamı var. Ben de biraz kelimelere takık biriyim. Yani kavramları merak ederim, kurcalarım, sözlükten bakarım. Bunun işte e, zahiri anlamı nedir, batini anlamı nedir, işte bir ehline sorarım vesaire falan. Çünkü bazen bir kavramın içine Cenab-ı Hak sırrı sıkıştırmış oluyor. Niye bunu yapıyor? O çünkü gizli bir hazine. Kolay mı onu bulmak? Sen koca bir sayfada ararsın, bir cümlede kendini gösterir, öyle de güzel saklar ki kendini. Geçen sefer de <clears throat> söylemeye çalışmıştım. Zuhurunun şiddeti gayiptir. O kadar kendini gösterir ve saklar ki. Niye? Yarim hep peşinden gelsin. Derdi o. Çünkü kul onun yaridir. Anlatabildim mi? Yani <coughs> pardon, affedersiniz. Neden kuluna nazlısı gibi davranıyor? Çünkü her bir kulunu özene bözene yaratıyor. Değersizlik, aşağılık kompleksi yaşadığımız zamanlarda bunu hatırlayalım. Birileri bize değer vermediği için biz kendimizi değersiz hissediyorsak, biz bu dünyaya değer görmek için bir başkasından değil, özene bözene yaratılıp gönderildik ve bu aleme tanıklık etmeye, şahitlik etmeye gönderildik. Bundan hala değer yoktur herhalde. Her birimiz şeklen birbirimize benzesek, mizacımızdaki özellikler de birbirine benzese bile Allah bir elin üzerindeki minik halkaları bile diğerine eş tutmamış. Niye? Gizli hazineyi herkes kendince ve meşrebince bulsun diye. Anlatabiliyor muyum? Elest bezmi, misak, yani bu bir alan.
Şimdi şöyle burada bir şey var. Hemen hızlıca gözüme atıyorum. Kelam alimleri der ki Allah bütün ruhları topladı. Bu soruyu sordu. Cevabı aldı. Sonra fersah fersah dünyaya gönderdi. Doğrudur. Ama bu gönderiliş esnasında tekrar hatırlamamız gerekiyor ki bedensel, ruhsal, psikolojik olarak biz bize emanet edileni taşımaya ve bizdeki emaneti bulmaya yetkin bir vaziyette geldik. Bakın, yetkin bir vaziyette geldik. Oku, düzeltiyorum, ikra, oku, davet et. Bunu yapabilen kişi reşittir. Ve bu yolda ölürse şehittir. Çünkü bu bir büyük cihattır. Reşit kime derler? Özgürleşmiş değil mi? Nefsinden özgürleşmiş. Birey o artık, fert. O zaman ikra, oku, davet et. Davet ettiğinin muhataplığını kabul et. Onu ikrar et. Bunu ikrar eden kişi reşid olur. Nefsinden özgürleşir. Çünkü kendi isteği yoktur. Hakkın isteği ve arzusu vardır ve o sadece Allah için yapar. Ve bu yolda ölürse de o şehit olur. O yüzden eskiden aşık ölenlere de garibim aşık gitti, Allah şehadetini kabul etsin derlermiş. Dikkat edin, şehadetini kabul etsin derlermiş. Biz bu dünyaya şehadet ettik değil mi, geldik? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Şehadet ettik. Yani şehit olmaya geldik. <laughs> O yüzden oku emri şehit olacağım demektir. Sakın ha bomba, e, bu vücudu bombaya çeviren asalakları kastettiğim falan düşünmeyin. Neyi kastettiğimi siz benden iyi anladınız. Çünkü bedenin bir parçasına kasti zarar vermek de ciddi bir günahtır. Yani şu kolunu molunu kesiyorlar ya böyle millet. O yüzden misak, elest alemi, o mübarek alan, ruhumdan ruh üflediğim dediği yer.
Bakın, ruhumdan ruhlar üflediğim değil. Ruhumdan ruh üfledim. Ruh tek. Yani onda kendi ruhumun tezahürünü, tecellisini ortaya çıkardım dediği yer. Yani mümin, müminde aynalık etme görevini yüklediği yerdir. O yüzden ikra, ayna olmayı kabul etmek anlamına gelir. Herkes müthiş sessiz kaldı. <laughs> Ve misak kısmında da Merve mutlaka bilir ama destek olsun. Misak ah demektir aynı zamanda. Ahd verme. A H D. Ahd. Ahitleşme. Sözleşme. Dikkat edin yalnız. Kendisinden kendisine tecelli ettiği yerde, kendisinden kendisine tecelli ederken bir sözleşme yapıyor. Allah kendi ruhunu şekillendirdiği bedene, bedeni muhatap alıyor. Onu fert kabul ediyor. Diyor ki bu bedenin fani, benden gayrı hiçbir şey görmemeye gönderiyorum seni. Kafan çok karışacak. Seni öyle bir yere gönderiyorum ki kesret alemine. Ama sen gönlüne aşk düşünce yine beni bulacaksın. Ve diyeceksin ki e, Bursalı Yunus gibi, dolap niçin inilersin, derdim var o yüzden inilerim diyor ya Bursalı Yunus. Dolap kim? İnsan. Gıcırtısı ne? İnsanın feryadı. Rabbim uzaklaştım senden. İnliyor, değil mi? Ağlıyor. O zaman tekrar şu noktaya getirelim konuyu. İkra, hüznün zikre, davet etmeye dönüş halidir. Ve Allah feskurune eskürküm. Beni zikredeni ben de zikrederim der. O yüzden ikra, kendisini zikredeni zikretmeye davetidir Allah'ın.